Ama hayrettir. Mehdi'nin vefatından sonra, İsa'nın vefatından sonra, İsa, İsa Mesih'in vefatından sonra yıldırım hızıyla bozulma başlıyor. Yani ne İslamiyet, ne Müslümanlık, Hristiyanlık, hiçbir din kalmıyor. Camileri yıkacaklar. Sultan Ahmet, Ayasofya hepsi. Camiler, türbeler hepsini yerle bir edecekler. Küfür. Kur'an, tek bir sayfa Kur'an bırakılmayacak. Belki mağaralarda saklanmış olan kalabilir. Kur'an e, göğe ref olacak diyor. <laughs> göğe çekiliyor. Dünyadan manası çekiliyor Kur'an'ın. Artık diyor dünya divane olacak diyor belli zaman. Yani aklı gidecek diyor Kur'an'ın. Ak, dünyanın aklı hükmünde olan diyor Kur'an'ın ref edilmesiyle dünya divane olur. İzni ilahiyle diyor başını başka bir seyare vurur diyor. Büyük bir gök çarpacak dünyaya. Şimdi ufak ufak önden öncüler gelmeye başladı. Hafif hafif sıyırıp geçiyorlar, sıyırıp geçiyorlar. Ama bu gelecek olan, asıl vuracak olan hı hı. hem çapı çok büyük hem de kodumu oturtturan tarzında bir taştır. Ee, gö gök cismi, çok büyük. Dünyaya vuruyor, dünyayı delecek geçecek, spin atıp yeniden dönüp bir daha vuracak. Yani o fizik kanununda da var zaten. Ondan sonra kıyamet başlıyor zaten bütün gebe kadınlar diyor Allah tamamı çocuklarını düşürecekler diyor istisnasız ama gebe kadınların tamamı çocuklarını düşürecek diyor İnsanları sarhoş zannedersin diyor hiçbir sarhoş değildir halbuki diyor Allah ama konuşamıyor böyle adın ne desen abuk subuk sesler çıkartıyor konuşamayacaklar Çocuklar, küçük çocukların bütün saçları alamet olarak Cenab-ı Allah süt beyaz oluyor. Bir anda kıyametin başlamasıyla canlarının alındığının da bir alameti. Yani bir mucize olarak meydana gelecek. Mesela 5 yaşında çocuk süt beyaz oluyor saçı. Bir anda onu gördüklerinde zaten olayın fevkaladeyle anlaşılmış oluyor. Evet inşallah. Diğer insanlarda değil çocuklar da oluyor. Canları alınıyor çocukların hepsinin. Kıyamet öncesi. Kıyametin dehşetini görmemeleri için. Ve küfrün başına o kopacak diyor kıyamet. Ve siz de seyredeceksiniz diyor Allah. Bütün peygamberler seyredecek, Mehdi seyredecek, bütün ölüler seyredecekler. Yani bir başka boyuttan seyredecekler ama sefa ve sürur içinde seyredecekler diyor. bir e, Kış ortamında e, nasıl diyor böyle kar tipi varken sıcak güzel bir evden, pencereden diyor dışarıyı seyretmek nasıl güzeldir diyor. Onun gibi sürurla seyredecekler diyor Müslümanlar. Kur'an'da Allah Müslümanları sürekli o konuda çok detaylı garanti veriyor. Hiçbir şekilde canınız yanmayacak. Korku da tedirginlik de duymayacaksınız diyor Allah. İnşallah. Yani o konuda e, kesinlikle tedirgin olmayın diyor Allah. Yani size kıl kadar bir azap ve acı ve korku meydana vermeye getirmeyeceğim diyor. Tamamı küfrün çekeceği acıdır diyor. Siz bu konuda müsterih olun diyor Allah.